Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival ama deneme sürümünün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar ilk bölümü 100 görüntülemelerde olduğu için çekiyorum. Belki bu kadar çabuk çekmeyebilirdim. Son 3 videom güzel izlenmiş nedense. Destek olmaya yeniden devam edin arkadaşlar. İşte böyle. Ama dur ya, meşale. Şuradaki meşalelerden birini mi kırsam yoksa yeni mi yapsam? Tamam, şunu aldım. Burada maden vesaire var mı? Aa dur, aşağısı var. Şuraya bir inelim. Tamam, buradan bir çıkalım. Ben şuradan bir çıkıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar çıktım. Bu arada 24 tane tahta topladım yani. Çok azıcık arkadaşlar. Yine 8 tane o koyu tahtadan topladım. Ben öyle bir 16'lık toplayacaktım da odun. Hı. Ben bir demir balta yapacağım. Balta balta. Balta yaptık. Bu. Üst yapalım bir tane. Şuradan da birazcık yemeğimiz vardı. 2 tane biftek alalım. Kömür yok nedense. Kömür şurada vardı ama oradakileri toplamak zor ya. İlk bölümü sevilmeseydi arkadaşlar çekmeyebilirdim belki de. Ama sevildiği için çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu da yine böyle 10-15 dakika civarlarında yapacağım. Video kısa olacağı için acele oynayalım birazcık. Evin içine çalışma masası falan koymayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Belki koyabilirim çalışma masası falan. Ama koymayı düşünmüyorum.
Bu arada arkadaşlar kanalımızı izleyenlerin birçoğu abone değil. Hatta like bile atmayıp kötü yorum yazanlar olabiliyor bazen. Yani Allah aşkına arkadaşlar. Tabi videolarımızı izlemek zorunda değilsiniz yani, istiyorsanız izlemeyin. Ama yani izlerseniz hayır demek istemem yani. Evet. Ben şu tahtayı kırayım. Camlı bir ev yapacağım arkadaşlar. İlerlerde toprak falan var. Bu bölümde veya 3. bölümde arkadaşlar Nether portalı arayacağım. Bu bölümün sonlarına doğru da arayabilirim. Oğlum benim baltam var. Ben niye elimden kırmaya çalışıyorum ki? Tabii arkadaşlar ben de bir öğrenciyim. Ödev falan verdikleri için çok da vakit ayıramıyorum. Orada karşıda panda var. Şuradan da birazcık odun kırayım. Eğer arkadaşlar bu bölüm çok sevilirse bu bölümün sonunda mı arasam Nether portalını ya? Bilemedim de neyse. Bakarız artık orasına. Arkadaşlar deneme sürümünün süresi bittiğinde seri bitecek mi? Tabii ki de hayır. Yeni server oluşturacağım. O da 1,5 saat sürecek ama farklı challenge'larda yapacağız. Oo, bir tane 64, bir de 8'lik. Ev birazcık garip oldu ya. Oradaki çalışma tahtasını almaya üşendim. Bunu. Evin içine sandık falan koyayım arkadaşlar. Şimdi gelelim cama. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına Minecraft yazanlara kalp atacağım. Ona göre Minecraft yazanlara kalp atıyorum.
Tabi yorumlar açık olursa, ama açık olur büyük bir ihtimalle. Birazcık acıkmışım sanki. Arkadaşlar ben şuradan şuraya bile gitsem yolumu kaybediyorum ha. O kadar unutkanım ben. Şuradan azıcık kum kırayım. Arkadaşlar bu kısım sıkıcı olabilir. O yüzden ben birazcık kum kırıp geleyim. Evet arkadaşlar 16 tane kumum oldu. Şu bifteklerden birini yiyeceğim. Tamam. 16 tane kum yeter herhalde ya. Buradan bir yerden sanırsam şuradan kıyıya açılırsak denizin altında bir tane Nether portalı bulabiliyorduk. Şu kömürü alsam mı ya? Yok. İyice yolumu kaybederim. Yolumu iyice kaybetmek istemiyorum. Hı. Evet işte orası. Dur 8 tane tahta varmış. Şu yatağı kıralım. Evimizin içine koyalım. Berbat evimizin içine yani <laughs> arkadaşlar. Şimdi camlar olacak. Şu an ev berbat. Çok kötü gözüküyor değil mi arkadaşlar? O hazır koyun ve inek ayağımıza gelmiş. Şunları öldürelim değil mi? Tamam. Tamam, şunu şuraya koydum. Birazcık taş kıracağım. Bir tane fırın yapayım diyeceğim de yok ya, fırın yapmaya gerek yok. Hemen yap şuradan sopayı. Bir tane şuraya yap. Tamam. İşte bu kadar. Sandık yerimiz bura ama ben evin içine yine de bir sandık yapsam mı bilemiyorum. Ben bir tane deri bot yapacağım. Tamam, deri botu yaptım.
Şunu da şuraya koyalım. Sanırsam arkadaşlar 3. bölüme kalacak Nether portalının olayı. Dur lan, belki de 12 tane yeterli olur ha. Belki de yeterli olur arkadaşlar. Yani tavuklar hazır ayağımıza gelmiş, öldürelim yani, değil mi? Vallahi bir taneyle yetmezse şaşırmam. Yok, yetmedi. Ya abi son 2 tane ya. Neyse ki 4 tane kumum var. 4 tane cam yapabilirim. 2 tane de yedek kalır. Dur bir dakika. Ha, dur doğruya tahta alacağım. Ya da dur lan, şu kapıları mı pişirsek? Aynen. Kapıları pişirelim. <laughs> Bunlar da pişiversin. Nether portalı arama olayı 3. bölüme kaldı. Bakalım kaç dakikamız var. Oo, daha bir saatlik oynama şeyimiz varmış. Biz bu seriyi 5. 6. bölümde bitiririz, Survivor serisi. Ender Dragon'u öldüremeyiz tabii ki de. Elmas yok bu madenle. Çok kötü bir maden bura. Neyse 2 tane cam yapmaya yetti. Bunları da koyalım. Vallahi ucu ucuna bir tane yetmeyecek. Yine kum alacağım diye korktum. Şunu alayım. Zaten bir tane eksik olsaydı gidip kum aramazdım. Tahta koyardım. Ve yeni evimiz şahane olmadı. Evet, şahane olmadı. Ama ben yine de buraya ne olur ne olmaz diye bir yatak daha yapmak istiyorum. Yapsam mı? Yapayım hacı ya. Etraf zaten koyun dolu. Evet arkadaşlar uyuyoruz. Annem benden bakkala gitmemi istiyor. Zaten şimdi 1-2 dakika sonra bölümü bitirecektim. Şimdi şunları koymadan önce Ay, çalışma masası yaptım yanlışlıkla. Neyse, bunu da bu çalışma masasının bir üstüne koyarız. Burada yeni kaydetme yeri orası oldu. Düzeltme. Bunu yine buraya koyayım. Sonra buraya koyayım. Ve evimiz çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümünün daha sonuna gelelim. Annem çağırdığından değil arkadaşlar. Zaten şimdi bölümü bitirecektim. Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, bölüm belki de sıkıcı olmuş olabilir. Ama yani seveceğinizi umuyorum inşallah. Arkadaşlar 500 abone olmak istiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için gerçekten emek veriyorum. Yorumlara Roblox adınızı yazarsanız sizlere istek atacağıma söz veriyorum. O zaman arkadaşlar sonraki Minecraft ve Roblox videolarında görüşürüz. Yarın hoşça kalın.